DEM Parti İmralı Heyeti üyesi ve T B M M Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder, akşam saatlerinde geçirdiği kalp rahatsızlığı nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Yapılan ilk müdahalenin ardından Önder'in kalpten çıkan ve ana damar olarak belirtilen aort yırtılması nedeniyle ameliyata alındı. Ameliyat gece saatlerinden bu yana devam ediyor. DEM Parti'de Sırrı Süreyya Önder'in durumuna dair açıklama yaptı. Yapılan açıklamada aort damarında meydana gelen yırtılma nedeniyle yapılan cerrahi müdahale devam etmekte. Önder'in durumu ciddiyetini korumaktadır. Yaşama mücadele ve direnişle geçen Önder'in bu badireyi de en kısa sürede atlatacağına inanıyoruz ifadeleri kullanıldı. Öte yandan Önder'in kaldırıldığı İstanbul Şişli'deki Florence Nightingale Hastanesi önünde yoğun bir bekleyiş var. DEM Parti eş genel başkanları Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan'ın yanı sıra İmralı Heyeti üyesi Pervin Buldan, DEM Parti yönetici ve milletvekilleri ile meslek odaları, sendika temsilcileri, siyasetçiler ve kurum temsilcileri de hastaneye geldi. İstanbul Valisi Davut Gül, İl Sağlık Müdürü ve Üniversite Rektörü de hastanede hazır bulundu. Hastane Rektörü Profesör Doktor Çavlan Çiftçi, Önder'in sağlık durumu ve ameliyatı hakkında şu bilgileri verdi.
Ameliyat saat yirmi üç otuz sıralarında başladı ve tüm kardiyoloji ekibimiz, kalp damar cerrahi ekibimiz buradaydı. Maalesef hayati bizim kalpten çıkan en büyük ana damarın yırtılması büyük bir ameliyat. Bizim kalp hastalıkları içerisindeki en büyük ameliyatlarımızdan biri. Ameliyatı uzun bir ameliyat, yedi sekiz saat sürecek bir ameliyat.
Hastanede başhekim, rektörümüz olayın ilk anından itibaren sağlık görevlilerimiz müdahalede bulundu.
İstanbul Valisi Davut Gül ise yaptığı açıklamada, doktorlarımız tarafından gerekli ilk müdahale yapılmış olup tedavisi titizlikle sürdürülmektedir dedi.
Şu an biliyorsunuz ameliyat. Yaklaşık olarak altı yedi saatlik sürmesi beklenilen bir ameliyata girdi. Bu aşamadan sonra dua edip ameliyatın sonucunu beklememiz gerekiyor.
Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu ise Sırrı Süreyya Önder'e kalpten çıkan ana damarda meydana gelen yırtılma nedeniyle cerrahi müdahale yapılmaktadır. Ameliyat süreci devam etmekte olup durumu yakından takip edilmektedir. Kendisine acil şifalar diliyorum dedi.